Başladık arkadaşlar şu an kale içine girmeye. Kale içinin <laughs> biraz yolları diktir arkadaşlar. Onun için telefon sarsılabilir. Şimdiden kusura bakmayın.
Oturduğu yerde.
Buraya geldiğinizde arkadaşlar, gelirseniz ayakkabıyı düzgün seçin. Spor ayakkabısı giyin.
Şey dedik ya, geldik ya dedik, çekelim dedik ya. Her zaman gelmesini
Şu an hediyelikler var. Kale içinin her şey var arkadaşlar. Ve kale içinin bir şeyi meşhurdur, yatları meşhurdur. Kale içinde bir 40 tane merdiven vardır arkadaşlar. Meşhur 40 merdivendir ve Kesik Minaresi buranın çok meşhurdur. Kale içinin her şeyi meşhur ya. Her şeyi meşhurdur. Burası Yivli Minare Camisi. Kale içinin meşhur camisidir bu da. Murat Paşa'dan sonra ikinci cami, meşhur camisi. Meşhur halıcı.
50 euro mu? Döndük dolaştık. Özdirençli, Özdirenç kendi
Burada gümüş bileklik, altın bileklik istediğinizi alabilirsiniz. Bunlar baharatlar. Kapalı yolu videosunu bıraktım arkadaşlar. Şimdi bunu çekmeye başladım. Bu ayrı bir video olacaktır. O ayrı bir video. Çünkü çok uzun sürecekti. Böyle yerler var.
Tomurcuk olanlar.
Şu an burası buram buram baharat kokuyor.
Ha, gülleri mi?
Çok güzel arkadaşlar. Böyle fincan takımları, hediyelik. Bu ev, burası dükkan. Babaannemin doğup büyüdüğü dükkan. Ev aslında ama dükkan oldu. Sattıkları için. Tabii yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar, ben bilmediğim için. Kaleiçi'nin yolları biraz dardır. Ve de çok karışık bir yerdir. Bilmeyen biri olursa kılavuz almadan <laughs> gelmesin. Biz yerlisi olduğumuz halde bazen karıştırabiliyoruz. Kaleiçi'ne 3-4 yerden giriş vardır.
İlk defa gördüm.
Hı hı.
Daha
Olabilir. Burası bir yer, kafe gibi bir yer. Şimdi arkadaşlar hazır olun. <laughs> Deniz kenarına iniyoruz. Ben sizi şu an az gezdiriyorum Kaleiçi'ni. Tamamını gezdirmeye kalksam bu vlog 30 dakikayı geçer. Aşağı inmesi şu an iyi ama çıkması zor buradan. Size çıkarken belki çekemeyebilirim. Burada butik oteller çok. Pansiyon usulü çok arkadaşlar. Günübirlik gelebilirsiniz.
Evet abi, hoş geldin. Hoş bulduk. 1 trilyonun yarısı 500 milyar yapar. Ne yapıyorsun abi? Ne var ne yok? İyi hamdolsun. Sen nasılsın?
Şimdi arkadaşlar indik sahil kenarına.
Burası sahil kenarı süper. Yat limanımız güzeldir. Eşi benzeri olmayan bir yerdir. Burası böyle arkadaşlar. Burada bir sürü yat var. İstediklerinize binebiliyorsunuz. Yemekli turlar da var, yemekli olmayan turlar da var. Yemekliler 4-5 saat sürüyor. Yemeksiz olanlar 1 saat kadar sürüyor. Antalya güzelinin gözde bebeğidir burası. Marinamız da vardır ayrı ama oraya sadece özel yat sahipleri girebiliyor. Buraya ama herkes girebiliyor. İstediği gibi gezebiliyor. Turistlerin göz bebeğidir burası. Bir tane camimiz. Antalya'da çok cami görebilirsiniz.
Gevrek gevrek taze simit.
Antalya'da çok cami vardır. Burası böyle. Dediğim 40 merdivenlere geldik arkadaşlar. Tam şurası. 40 merdivenler tam orası. 40 merdivenlerden <laughs> çıkması zordur. Burası çok güzeldir. Yani kale içine gelmenizi tavsiye ederim. Antalya dışı gidecek olan arkadaşlara. Böyle balıkçılar vardır. Şu an Ramazan dolayısıyla dolu değil buralar. Ama Ramazan'dan sonra full hepsi dolu oluyor. Burası genellikle kendi yat sahiplerine ait. Antalya'nın göz bebeğidir burası.
Şimdi arkadaşlar merdivenden çıkacağız. Belki merdivenden çıkarken çekmeyebilirim.
Tuna'da durum ne diyor?
Çıktıktan sonra devam edebilirim.
Değil. Ya şimdi bunlar ya.
Böyle arkadaşlar. Ben Kaleiçi'yi çok seviyorum. Sessiz, sakin. Merdivenimiz bunlar. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Ama bayağı bir merdiven daha çıkacağız arkadaşlar. Burası Tophane diye geçiyor. Buraya giriş ücretlidir arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, orası mermerli. Sahili diye geçiyormuş.
Evini göstereyim mi?
Kusura bakmayın. Bunlar da şans tavşanları. Nefes kefes kaldım arkadaşlar, kusura bakmayın. Çok yoruldum.
Asansörle çıkarız hadi ya. Yürüyerek çıkmayacağız, asansörle çıkacağız.
Thank you, bye bye.
Теперь в тенечек идем, садитесь и кушайте.
Ben size demiştim arkadaşlar, turistik bölge olduğu için yemek bölümü çok, dondurma bölümü çok. Antalya'nın en eski evlerinden Kaleiçi'nde. Kale içinde genellikle evleri taştan görürsünüz arkadaşlar. Normal görmezsiniz. Karşıda asansör var. Asansörle inilip çıkılabiliyor. Şimdi sizi çıkabilirsek şu kapıların oradan çıkartacağım.
Asansöre gitmek için hangi merdiven?
Şimdi de dik çıkacağız arkadaşlar. Daha demin yokuş yukarı aşağı inmiştik. Şimdi yokuş yukarı çıkacağız.
Alo. Evet, sen ne yapıyorsun?
Ana neye mi oraya yukarı çıkıyor?
Tekel beni bir yere götürmüyor.
Sen kendin dedi ben işte gitmeye dedim eve gidiyorum.
Dedim yani
Üç gün görmeyince ay
Mübarek anne. Öksüzlerim var, çocuklarım var.
Orada bekliyor.
Allah'ım yalvarlar.
Ne? Öyle mi?
Öyle mi duydun? Nereye götürüyor? Mi çıkacak?
Ahi Yusuf Camisi arkadaşlar burası.
Beni geçmiyorsunuz. Burada bekliyoruz. Anneler geride kaldı. Onlar yavaş yürüyorlar. Ya ne yavaş? Bekliyoruz.
Hadi bakalım.
Yok yok, çarşıdayım.
Allah aşkına sen yapma zaten.
Arkadaşlar şu an yukarı doğru çıkıyoruz. Bakalım nereden çıkacağız bilmiyorum. Demeyin anne sen nasıl Antalyalısın. Çünkü buraları tam olarak bilmiyorum. Burası müzedir. Müze girişi. Sabah 8, akşam 8 iş. Açılış saati. Ücretini bilmiyorum ama. Burası otel. Butik otellerden biri. Çok yoruldum arkadaşlar. Çok dikiye çıktık çünkü. Kuşbaşı kışı göstereyim size kale için arkadaşlar.
Abi ben
Eskiki kuyulardan. İçinde göstermelik su var arkadaşlar. Böyle denize giriyorlar arkadaşlar. Madem iki liman, gemilerin olduğu yer. Arkadaşlar Antalya güzel yerde yani gezilecek yer çok var. Bir ara size Manavgat'a gidersek Manavgat'ı çekmek istiyorum. Konya'yı, Kemer'i. Turistik bakımından çok iyi yerdir. Arkadaşlar buraya geldiğinizde akşamüstü gelirseniz sizin için çok iyi olacak.
Oraya seni teslim ederler. Yatman da var. Burası saat 10 saat burası.
Arabayı dert etme, ben nerede koyduğumu bilirim.
Tata.
Tata.
Nereye
Güzel bir yer ama.
Aşağıda. Aşağıdakine bineceğiz.
Dann Taxi gefahren.
Arkadaşlar burası yeni kapı çıkışıdır.
Evet.
Burada çıkışlar çoktur. Demirci Çarşısı'na çıkışı var. Yeni kapıya çıkışı var. Işıklara çıkışı var. Uç kapılara var.
Mehmet dayım geri geldiydi. Oradan da biraz durduk, hadi kaleiçi gelelim. Onları çekelim dedik.
Bayramda size vlog daha çok çekeceğiz arkadaşlar.
Kaldı dedi.
Gene diyorum yüzümüzü o zaman göstereceğiz. O zaman sizinle bir tanışma yapacağız. Bizim YouTube ailemiz olarak.